Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda AliExpress üzerinden aldığımız uçakların kutu açılışını yapacağız. Bunlardan ilki F dokuz yüz kırk dokuz olan model. Ortalama yirmi beş dolar ve otuz beş dolar, e, civarlarında bu uçaklar. Kutu paketlenmesi gayet iyi yapılmış. Kumandası da gayet iyi görünüyor. Bu ilki otuz beş dolarlık olan uçağımız. Kullanılan malzeme aslında bildiğimiz köpük, yani strafor. Buna polipropilen köpük deniliyor. Yani genleştirilmiş bir tür dayanıklı köpük aslında. Darbelere karşı da dayanıklı. Kutunun içinde yedek pervaneler var. üç adet yedek pervane. Tekerleği mevcut. Yedek tekerlek de var tabi. Bu arada pervaneler de bayağı dayanıklı. Ama yedek vermiş olmaları da gayet iyi bir şey. Bir adet batarya şarj cihazı. Uçağın içine takılan bataryayı şarj ediyoruz. Birden fazla e, batarya şarj edilebiliyor. Uçağımız bu şekilde arkadaşlar. Bataryayı buraya takacağız. Montesi çok basit. Üst tarafa kanadı monte edeceğiz birazdan. Bir tane vidayla tutuyor. Öncelikle bataryayı takalım. Uçuş sürenize göre yirmi yirmi beş dakika havada kalabiliyor. Üzerinde beş yüz mahlık bir batarya var. Bataryanın şarjı olma süresi de kırk elli dakika gibi bir süre alıyor. Motoru test edelim. Gayet güçlü. Bu modelde servo kontrol olduğu için, e, arkadaki flap kontrolü, e, yapabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Şimdi kanadı monte edelim. Küçük bir vidası var, onu çıkartıyoruz öncelikle.
Şimdi tekerleği takalım. Şirin bir tekerlek yapmışlar. Uçağımız uçuş için hazır. Tabi alttaki açma kapama tuşunu açmamız lazım. Son olarak merak edenler için e, kanat boyunu da gösterelim. elli santimlik bir kanat boyu var. Gövde uzunluğu da alt taraftan otuz beş, üst taraftan da işte otuz sekiz otuz dokuz santim civarında. Tabi motorun baş kısmından aldığımızda otuz dokuz santim yapıyor. Şimdi diğer uçağımıza bakalım. Bu uçağımız da diğerine göre daha hesaplı bir model. F X sekiz yüz bir diye geçiyor. Aradaki fark ne diyeceksiniz? Bu biraz daha küçük. Ee, iki motoru var kanatlarında. Servo yok. Yani flap kontrol yok. Dönüşleri motorlardan sağlıyor. otuz sekiz santim kanat boyu. Gövde uzunluğu da otuz santim bu modelde. Tabii fiyatı da daha hesaplı oluyor.
yirmi beş dolar bence gayet hesaplı bir uçak diyebilirim. Yine uçuş süreleri diğeriyle aynı. Çok hızlı şarj oluyor. Bu model yarım saat içinde şarj oluyor. Daha küçük motorlar var tabii üzerinde. Batarya ve diğer özellikleri zaten neredeyse aynı. Havadaki uçuş süresi ve mesafeleri de öyle. iki yüz metre kadar bir mesafesi var. Bu da gayet iyi. Kumandası gördüğünüz gibi basit bir kumanda görünüyor ama e, kontrol hassasiyeti çok iyi. Şimdi ikinci uçağımızı da birleştirmeye başlayalım. Yine pakette gördüğünüz gibi yedek pervanesi mevcut, tornavidası mevcut. Genelde kutudan bir tane batarya çıkıyor ama ekstra ikinci batarya da istiyorsanız onu da sipariş verebiliyorsunuz. Bu da ilk uçak gibi montesi aynı şekilde. Sadece ön tarafta tekerleri var. Bu model iki kalem pille çalışıyor. Diğeri ise dört kalem pil istiyordu kumandası. Şarjlı piller alınabilir bunun için. Pillerimizi takıp motoru bir test edelim. İnceleme videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yakında bir uçuş test videosu çekeriz diye düşünüyorum.
Motorlar bayağı güçlü. Video umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, biz uçuş için hazırız.